Evet, herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün fiyat performans bir ürünle karşınızdayım. Ve bu videoya özel ilk yüz kişiye bir indirim olacak. Aşağıda da link var. Oradan fiyatı kontrol edebilirsiniz. Asus Baba yaptı kıyağını. Evet, sizi reisle tanıştırayım. Asus markasına ait V G iki yüz kırk sekiz Q G modeli. T N panele sahip yirmi dört inçlik bir oyuncu monitörü ve özellikleri güzel. Ama öncesinde şu kutuyu açalım, ardından zaten teknik özelliklerden detaylı olarak bahsedeceğim. Hadi bakalım. Tüm parçaları ve aksesuarları toparlayalım. Monitörü de aldık. Kutu içeriğinden başlayalım. Kurulum kılavuzu ve kullanım kitapçığı, bir tane DisplayPort kablo, D C güç adaptörü ve son olarak da ayağımız çıkıyor. Ve sıra monitörümüze geldi. Hoppa. Şurada da bir jelatinimiz var. Şimdi de kurulum kısmına geçelim ki en kolay yeri. Şu, şu ayağı düzeltelim. Ayaktaki şu çıkıntıları buraya denk getiriyorsunuz. Ve şurada bir vidası var. Elle çevirebiliyorsunuz. Tornavidaya ihtiyacınız yok. Kurulum gayet basit. Yaklaşık on saniyenizi falan alıyor. Şunları da sökelim. Şimdi teknik detaylara geçmeden önce size biraz fiziksel özelliklerini göstermek istiyorum. Rakiplerine göre bence bu monitörü ayıran en önemli nokta bu. Evet, menteşelerden başlayalım. Öncelikle yukarı aşağı hareketinden bahsetmek istiyorum. Burada yaylı bir sistem var. Tek parmağınızla kaldırıp indirebiliyorsunuz. on üç santimlik bir hareketi var. Gayet güzel. Tepe konumunda gerçekten yüksek bir monitör oluyor. Bu kişiden kişiye göre çok değişiyor. Ben bazı C S G O oyuncularını görüyorum abi. Aşağı indiriyorlar. Bir de bunu böyle iyicene yukarı kaldırıyorlar. Herkesin stili farklı. Size şu eğim menteşesini de göstermek istiyorum. Yukarı doğru otuz üç derecelik bir açıyla eğilebiliyor. Aşağı doğru da beş derecelik bir açıyla yatabiliyor. Yani toplamda otuz sekiz derecelik bir açıya sahip. Burası da gayet geniş yapılmış. Yayıncıların ve yazılımcıların hoşuna gidecek bir özellik daha var. Yayıncılar genellikle ikinci monitör olarak dikey kullanırlar monitörlerini. Bunun sebebi ise yukarıdan aşağı daha geniş bir açı vermesi ve chat'i rahat takip etmeleri. Benim işime pek yaramıyor. Ama böyle ikinci monitör olarak dikey kullandığınızda bence çok havalı gözüküyor. Bilmiyorum, canlı yayın yapmak geçiyor içimden ama hiç benlik değil. Emre'nin deyimiyle itibar suikastı olur diyor. Bunun sebebi ise canlı yayında ben çok rahat olamam ve karşımda biri olmadığı için rahat diyalog kuramam. O yüzden hiç canlı yayın işine girmiyorum. Bir daha ben bazı noktalarda böyle sinirlenip patavatsızlaşabilirim. O yüzden hiç gerek yok. Çünkü canlı yayını geri alamıyorsun. Neyse, devam ediyorum. Menteşeler bitti mi?
Bitmedi. Sağa sola yüz seksen derecelik açıyla dönüş yapabiliyor. Bu da gayet güzel ve ayak kısmı bayağı ağır ve altında kaydırmaz taban olduğu için aşağıdan tutmanıza gerek yok. Rahat bir şekilde gövdeden tutup çevirebiliyorsunuz. Şimdi de biraz parça kalitesinden bahsedeyim. Ürünümüzün tamamı gövdesi, ayağı, monitörün çerçevesi, arka paneli tamamen A B S plastik fakat dokulu ve kaliteli hissettiren bir plastik. Ürünümüzün herhangi bir aydınlatması yok. Arka tarafında böyle değişik çizgiler yapılmış ve bence gayet güzel gözükmüş. Ayak kısmında vesaire de var. Çerçeve kısmına gelirsek orta kalınlıkta çerçeve hatlarına sahip diyebilirim. Tüm kenarlardaki çerçeveleri aynı kalınlıkta yapmışlar. Evet, şimdi de teknik özelliklere geçelim. Monitörümüzün köşegen boyutu yirmi dört inç, çerçeve oranı on altıya dokuz ve tazeleme hızı yüz altmış beş hertz. Oyuncu monitöründe zaten en fazla bakılan özellik bu. Bir de biraz alışılmışın dışına çıkılmış bir tepkime süresi var. sıfır nokta beş milisaniye. Yani bir milisaniyenin yarısı kadar bir tepkime süresi var. Piyasada daha küçük tepkime süresi olan bir monitör var mı bilmiyorum. Ben en düşük bu değere denk geldim. Monitörümüz bine bir kontrast oranına sahip ve üç yüz elli kandela parlaklık değerine sahip. üç yüz elli kandela yeterli. Zaten genellikle oyuncu monitörlerinde bu seviyelerde gezer bu değer. Ve panel tipimiz T N panel. Zaten sıfır nokta beş milisaniye olmasını T N panele borçlu. Çünkü T N paneller oyun anlamında, hız anlamında, tazeleme anlamında en iyi performansı veren paneller. Fakat buraya değinmek lazım. T N panellerin şöyle bir negatif özelliği var. Renk kalitesi ve renk derinliği diğer panellere göre biraz zayıf kalıyor. Ve bir diğer negatif özelliği ise görüş açısı diğer panellere göre daha dar. I P S'lerde mesela yüz yetmiş sekiz derece görüş açısı var. Yani şuradan bile paneli net bir şekilde görebilirsiniz. Mesela ben buradan bu panele baktığımda biraz karartılı görüyorum. Yani I P S'lerde görüş açısı yüz yetmiş sekiz derecelerdeyken T N panellerde bu yüz yetmiş ile yüz altmış arasında. Şimdi şuraya da değineyim. Fotoğraf editliyorsanız, video editliyorsanız bu monitörü kullanmanızı önermem. Çünkü biraz daha gerçeğe yakın renkleri görmeniz gerekiyor. T N paneller bunlar için pek uygun değil. Fakat tamamen bilgisayarı oyun odaklı kullanıyorsanız ve en çok uğraştığınız şeyse T N panel sizin için kullanışlı olabilir. Bu söylediğim veriler I P S panelde yapılınca fiyatlar bir anda uçuveriyor. Çünkü I P S panellerde bu söylediğim tazeleme hızını ve tepkime süresine ulaşmak biraz zor, daha maliyetli oluyor. Hani ben daha çok oyun oynayacağım, fiyat performans olsun derseniz V A ve T N paneller sizin için daha mantıklı. Şimdi oyun odaklı olduğu için oyunla alakalı birçok özellik barındırıyor içinde. Zaten bir oyuncu monitörü olarak satılıyor. Şimdi oyun için önemli özelliklerle başlayalım. Hem G-Sync hem FreeSync özelliğine sahip. Yani Nvidia ve A M D ekran kartlarıyla uyumlu kullanabiliyorsunuz. Bu yırtılma dediğimiz kare hızıyla tazeleme hızının farklarından oluşan, daha doğrusu eşleşmemesinden oluşan ufak yırtılmalar bu teknolojilerle en aza indirgeniyor. O yüzden böyle göze rahatsız edici görüntüler gelmesin diye bu teknolojiler önemli. Ve kendi içinde F P S counter var, yani bir F P S sayacı var. Onu da harici bir program kullanmadan F P S'leri takip edebiliyorsunuz. İçinde bir de cross modu yer alıyor. Yani bir nişangah yaratabiliyorsunuz ekranın ortasında. Ve E L M B modu var. Extreme Low Motion Blur. Çok düşük hareket bulanıklılığı teknolojisi denebilir Türkçesine. Şöyle bir teknoloji bu. Hareketli görüntülerin böyle biraz daha blurlaşmasını engelliyor. Böyle dalgalanmasını engelliyor ve daha net görüyorsunuz. Bu da gözünüzü yormuyor. Siz tabii bunu oynarken çok fark etmiyorsunuz ama böyle belli bir yerden sonra o titreşim sizin gözünüzü yoruyor ve erken bırakmanızı sağlıyor. Hem göz sağlığına zararlı hem daha uzun saatler ekran başında kalamıyorsunuz. Bu teknoloji önemli. Bir de bu monitörün sevdiğim bir özelliği daha var. İki tane iki wattlık hoparlörü var. Bir tanesi sağda, bir tanesi solda, yani stereo bir ses alabiliyorsunuz. Tabii ki çok büyük bir performans beklemeyin, öyle basmaz yok. Oyun falan oynarken de önermem fakat dediğim gibi işte günlük hayatta kullanırken, bir video izlerken sesini duymanız için kullanabilirsiniz. Yani ses alabilmeniz için harici bir hoparlöre ihtiyacınız kalmıyor. Son olarak da girişlerimizden bahsedelim. Bir tane DisplayPort, bir tane H D M I, bir tane D V I, iki tane de jack girişimiz mevcut. Bunlardan bir tanesine kulaklık, diğerine hoparlör bağlayabilirsiniz. Aslında bunu başta söylemem gerekiyordu fiziksel özelliklerini söylerken ama atlamışım, şimdi söyleyeyim. Standıyla birlikte ağırlığı tam beş nokta iki kilo. Biraz ağır. Standsız sadece monitörün ağırlığı da iki nokta doksan iki kilogram. Şimdi bir menüsüne göz atalım, ardından da oyun testine geçelim. Evet, şimdi biraz menüde gezinelim. Bu şekilde modlarımız var. S R G B, F P S, R P G, sinema, yarış, manzara modu gibi. Kayıtlı ayarlar mevcut ama siz bunları manuel de yapabiliyorsunuz. Burada renk bölümü var. Parlaklık, kontrast, doygunluk, renk sıcaklığı. Bu tarz değerleri ayarlayabiliyorsunuz ve Low Blue Light teknolojisi dediğim mavi ışık filtresi var. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ve buradan da diğer özellikleri açıp kapatabiliyorsunuz. Ses düzeyini ayarlayabiliyorsunuz ve burada da girişler mevcut. Ayarlarda Eco mod, dil seçenekleri, tuş kilidi gibi seçenekler mevcut. Dilde zaten Türkçe var. Ve son olarak favoriler bölümü var. üç tane ayarı kaydedip istediğiniz şekilde hızlıca aralarında geçiş yapabiliyorsunuz. Gayet güzel, kolay, anlaşılır bir menüsü var. Evet, monitörün sesini duymanız için de sesini yükselteceğim. Şu an en yüksekte. Bilgisayardan da kontrol edelim. Evet, gerçi yaka mikrofonuna çok gelmeyebilir ses. Aynı zamanda hertz'i de takip edebiliyorsunuz. Hadi bakalım, her yerden sesler gelmeye başladı. Ya. Akıcılığı zaten yansıyor mudur kameraya bilmiyorum. Gerçi çok düşük F P S çekiyorum kamerayla. Ne kadar anlaşılır bilmiyorum. Bu arada tam tazelemeyi alabilmek için DisplayPort'la bağlandım.
Ah be yavrum be. Kulaklık yok, nereden geldiğini ayıkamıyorum ya. Dediğim gibi hoparlörle çok oyun oynamaya çalışmayın. Stereo olsa da ses çok anlayamıyorsunuz sağ mı sol mu. Bir de müzik açıp desibel testi yapalım. İnternetten telifsiz bir müzik buldum. Ve şöyle göstereyim, en yüksek seksen dokuz desibel alabildik. Aslında baktığınızda hiç fena bir rakam değil bir monitör hoparlörü için. Bunun testini de bu şekilde yapmış olduk. Şimdi genel yorumlarıma geleyim. Gerçekten güzel bir monitör. Özellikle de bu fiziksel özellikleri beni benden aldı. Ben de bu monitör tipinin aynı tip. Tüm kasası, ayak şekli, eğimi falan her şeyi aynı. I P S ve iki K olan modeli var. Bir de yirmi yedi inçlik model bendeki. Onunla kıyasladığımda performanslar oyunda çok yakın çıktı. Performans çok yakın çıktı dediğim hissiyat çok benzerdi. Renk farkını aradaki anlayabildim. Ama söylediğim gibi bu bir bütçe meselesi. I P S ile T N panel arasındaki, özellikle de I P S'i yüksek hertz'e çıkarttığınızda fiyat bayağı uçuyor. Ve eğer bütçeniz yüksek değilse ve bu videoyu ilk izleyenlerdenseniz söylediğim gibi ilk yüz kişiye güzel bir kampanyamız var. Niye kendime kattım? Asus yaptı kampanyayı, bana söyledi. Aşağı linki bıraktım. Oradan fiyatı kontrol edebilirsiniz. Söylediğim gibi ilk yüz kişi. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yanda iki farklı videom çıkacak. Onları izleyebilirsiniz. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.